Kamu bankalarımız bu yılki promosyon ödemesi miktarlarını alınan aylığa göre sekiz bin lira ile on iki bin lira arasında belirledi.
Faize benzeyen bir durum söz konusu. Mümkün mertebe şüpheli şeylerden de uzak durulması Hazreti Peygamber'in hadisleri arasında tavsiye edilmiştir. Bunu alsın fakir fukaraya versin, sadaka mahalline versin.
Açlık sınırının altında yaşayan emekliler zam beklerken banka promosyonu müjdesi geldi. Ancak bu sefer de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Diyanet ters düştü.
Ee, şu an herkes fakir fukara. <laughs> O yüzden yani önüne geleni kime versen şu an e, sevaba girersin diye düşünüyorum yani.
Niye maaşları alırken faizi alıyorlar insanlar? Ona caiz de niye buna caiz değil?
Geçen sene fitre elli liraydı, bu sene yüz otuz liraya çıkardı. Demek ki kafası çalışıyor. Demek ki yüzde yüz otuz yapabiliyor yani.
Dinde parayla olmaz. Mesela Diyanet'te para almasın. Evet. Değil mi? Vaaz filan parayla verilmez ama Aynen. İmam para alıyor, maaş alıyor, almasın, o da caiz değil.
Diyanet İşleri'nin bütçesi ise kamuoyunda tartışma konusu. Son beş yılın verilerine göre o bütçe sanayi, turizm, içişleri ve dışişleri gibi önemli bakanlıkları geride bıraktı.
Diyanet kendi paralarını faize veriyor ya. Onda o caiz oluyor mu o zaman? Caiz olmaz diyemezsin. Sen faize para yatırdıktan sonra aldığın arabalarla, zırhlılarla haram.
Peki Diyanet o zaman bize niye bir şeyler vermiyor? He? Ne veriyorlar bize? Bir şey vermiyorlar. Biz de böyle geçinebiliyoruz. Emekliyiz çünkü.